Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurabiye challenge çekiyoruz. Ee, ben yapmayı bilmiyorum ama annem bana gösterecek, ben yapacağım. Tamam, başlayalım.
Tamam.
İlk önce bundan. Değil mi anne?
Hı hı, fark etmiyor. Ne o?
Hmm.
Ne koydun oraya?
Hmm, pudra şekeri.
Evet.
Bir de nişasta. Yağ.
Ne yağı?
Ee, tereyağı.
Yok, bu sıvı yağı.
Yani sıvı yağ.
Şimdi margarini bütün onu boşalt. Şuradan al.
Şuradan doğru komple mı?
Hı hı. Sen sağ elinle yoğuracaksın ya, bunu bırak. Elinle al.
Şimdi tamam, evet.
Elinle al.
Elim battı.
<laughs> Batacak zaten. Ellerimizi de yıkadık tabii. Tamam, yeterli.
Tamam.
Yoğurmaya başla. Aa, iki elin neden soktun? Neyse.
Olsun, bir şey olmaz.
Ada seni bırakamam kızım. Düşersin.
Tamam dedi.
Tek elinle yapman lazımdı aslında ama.
Olsun, yıkarım. Anne ne güzel koktu.
Evet. Ne kurabiyesi yapıyoruz biz?
Hmm. Ne kurabiyesi ya.
Un.
Un.
Birleştirmeye çalışman lazım onları.
Tamam.
Anne.
Biz biraz toparlayıp gelelim.
Başka mı?
Artık yuvarlayabilirsin.
Tamam.
Tamam. Öyle bırakabilirsin. Öyle öyle devam edeceksin.
Tamam.
Birkaç tane yap, ben zaten sana yardım edeceğim. Güzel mi yumuşaklığı falan nasıl?
Çok güzel.
Oyun hamuru gibi değil mi?
Evet.
Çok güzel yapıyorum bak. Ne kurabiyesi yapıyorduk?
Un.
Aferin. Tamam, videoyu durdurup ben sana yardım edeyim.
Mimi. Mimi. Anne. Anne. Çok güzel.
Ada. Bakayım sana.
Bak. Baby. Baby, baby. Baby. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Sevgili seyirciler, programın ikinci bölümündeyiz. Mahmut Ormancı.